Sabah enerjin nasıl başladı bugün? Yorumlara yazmayı unutma çünkü gerçekten merak ediyorum. Günlük enerjini birlikte gözlemlemek istiyorum. Eğer her sabah ve akşam bu enerjileri seninle birlikte konuşmamı istersen, günlük enerji rehberin olmak için abone olmayı da unutma. Şimdi hazırsan gel 15-21 Eylül 2025 haftasının tam ortasında Yay burcunu neler bekliyor birlikte adım adım konuşalım. Bugün güne biraz salına salına başlıyorsun gibi geliyor bana. Haftanın ortasına geldik ama hala içindeki o ateş, o meraklı yay enerjisi hiç durmuyor. Sabah saatlerinde ayın Terazi burcundaki konumu özellikle uyum ve dengeyi ön plana çıkarıyor. Yani sabah erken saatlerde eğer kafanda bir konu varsa, hele ki işle ilgili bir toplantı veya önemli bir görüşme varsa kesinlikle sabah 8 ile 10 arasında halletmeni öneririm. Çünkü bu saatler senin için hem zihinsel olarak berrak olacağın hem de insan ilişkilerinde kendini en iyi şekilde ifade edebileceğin zaman dilimi. Hangi saatte en prodüktif olduğunu sen de benimle paylaş yorumlarda çünkü ben bu saatleri çok önemsiyorum. Senin için en şanslı saatler sabah 8 ile 10 arası olacak gibi görünüyor. Özellikle bir konuda ikna etmek istediğin biri varsa veya bir sunum hazırlığı içindeysen bu saatleri kaçırma derim. Günün ortasına doğru geldikçe, yani 11'den sonra Mars ve Plüton arasında hafif bir gerginlik başlamak üzere. Bu gerginlik özellikle öğlen saatlerinde kendine olan güvenini biraz sarsabilir. Sanki içindeki motivasyonun bir tık düştüğünü hissedebilirsin. Bu dönemde kısa vadeli planlara çok takılma yayım, çünkü enerjini bölmek yerine bir şeyleri sade tutmak sana daha iyi gelecek. Öğle saatlerinde özellikle yemek arası veya bir kahve molasında kendini gereksiz tartışmalardan uzak tutmanı tavsiye ediyorum. Birinin seni kışkırtmasına, gereksiz detaylarla uğraşmana hiç gerek yok. Senin için önemli olan büyük resmi görmek ve ilerlemeye devam etmek. Sen bu öğle saatlerinde genelde mi düşüş yaşarsın yoksa tam tersi mi olur yorumlara yaz lütfen, ben de çok merak ediyorum. Öğleden sonra saat 2 ile 4 arasında Merkür ve Uranüs'ün tatlı bir açısı olacak. Bu da sana ani bir aydınlanma, bir fikir patlaması getirebilir. Belki beklemediğin bir mesaj alırsın, belki bir mail gelir ve yeni bir fırsat önüne çıkar. Özellikle iletişim gerektiren konularda yazman gereken bir şeyler varsa bu saatleri değerlendirmek altın değerinde olacak. Ayrıca bugün bir seyahat ya da plan değişikliğiyle ilgili yeni bir karar alabilirsin. Sen bu aniden gelen fırsatları fark edip değerlendirebiliyor musun mesela? Benim önerilerim sana pratik geliyor mu yorumlarda bana yazmayı unutma. Bazen bir önerim tam istediğin noktaya dokunuyorsa bunu duymak bana da iyi geliyor. Akşam saatlerine yaklaştıkça enerjide hafif bir düşüş var sevgili Yay. Saat 6'dan sonra özellikle Ay ve Neptün arasında oluşan açı nedeniyle biraz dalgınlaşabilir, kafa yoğunluğu yaşayabilirsin. Bu saatlerde önemli bir karar almak yerine daha çok içeriye dönmek, kendinle baş başa kalmak daha iyi gelecek. Hatta mümkünse o saatte kısa bir yürüyüş, sevdiğin bir müziği dinle ya da meditasyon gibi dinginleştirici bir şeyler dene. Çünkü bu saatlerde kafanı karıştıracak detaylar artabilir.
Eğer bu akşam enerji yorumunu kaçırmak istemiyorsan kanalı takipte kal çünkü akşam saatleriyle ilgili ek önerilerim olabilir. Bugün özellikle maddi konularda risk almamaya dikkat etmelisin. Eğer bankada bir işlemin varsa ya da alışveriş yapmak istiyorsan sabah saatlerini tercih et. Öğleden sonra ve akşam saatlerinde aceleci kararlar almaktan kaçınmanı öneririm. Bu dönemde beklenmedik bir masraf ya da plan değişikliği gündeme gelebilir. O yüzden harcamalarını gözden geçirmeni istiyorum. Senin için böyle günlerde bazen ufak tefek uyarılar hayat kurtarabiliyor. Sen de bu tür uyarıları dikkate alır mısın yoksa içinden geldiği gibi mi hareket edersin, yorumlarda paylaşmanı çok isterim. Duygusal anlamda ise bugün iç dünyanda biraz karmaşa olabilir. Uzun zamandır kafanı kurcalayan bir mesele varsa bugün ortaya çıkabilir. Özellikle akşam saatlerinde bir dost sohbeti yapmak ya da güvendiğin biriyle dertleşmek sana çok iyi gelebilir. Yalnız kalmak istemiyorsan iletişimde kal ama eğer içini dinlemek istiyorsan da kendi başına bir vakit ayırmak iyi gelecek. Bugün duygusal olarak çok dalgalı hissedebilirsin ama bu kötü anlamda değil. Yani kırılganlık değil de daha çok hayatı sorgulama ve kendine yeni hedefler koyma anlamında bir iç yolculuk gibi düşün. Bugün bu duygusal dalgalanmayı sen de fazla derin düşünüyorum diye bazen sorguluyorum. Sen de benzer hissediyorsan bana yazmayı unutma. Haftanın ortasındayız ve önümüzdeki günler için motivasyonunu yüksek tutman çok önemli. Çünkü hafta sonuna yaklaştıkça enerjiler biraz daha yoğunlaşacak. Özellikle perşembe ve cuma günleri yeni fırsatlar karşına çıkabilir. O yüzden bugünün enerjisini biraz daha sakin ve kontrollü geçirmeye çalış. Kendini gereksiz yere yormak yerine planlarını sadeleştir. Bugün aldığın küçük bir karar bile haftamın geri kalanında sana büyük bir kolaylık sağlayabilir. Sen günlük planlarını günün enerjisine göre mi ayarlarsın yoksa bildiğin yoldan şaşmaz mısın, bana yazarsan çok mutlu olurum. Sabah saatlerinde gündelik işlerini bitir, kritik görüşmelerini yap. Öğleye kadar olan zamanı verimli geçirmen bu hafta için çok büyük bir avantaj olacak. Özellikle seyahat, eğitim, yabancılarla ilgili işler veya hukuki konular gündeminde ise bugün sabah saatlerinde konuşmak, mail atmak, başvuru yapmak sana ekstra şans getirecek. Çünkü ayın terazi burcundaki konumu sana denge ve adalet duygusu veriyor. Hangi önerim sana en çok hitap etti merak ediyorum çünkü bu detayları senin için özel olarak seçiyorum. Bugün karşına çıkabilecek fırsatları sakın göz ardı etme. Özellikle iletişim, eğitim, seyahat ve yeni insanlarla tanışma anlamında güzel kapılar açılabilir. Sen zaten doğal olarak yeni deneyimlere açıksın ve bu haftada özellikle bugün hayatına yenilikler getirecek gelişmeler yaşayabilirsin. Kendine izin ver, alışkanlıklarının dışına çık, yeni bir şey dene, belki yeni bir kitap başla, belki yeni bir mekan keşfet. Senin için bu hafta özgürlük duygusu çok kıymetli olacak. Bugün bu enerjiyi nasıl kullandın bana anlat lütfen çünkü senin hayatından örnekler duymak bana da ilham veriyor. Kısacası sevgili Yay, bugün gökyüzü sende güçlü ve değişken bir enerji yaratıyor. Günün iyi saatlerinde işlerini hallet, öğleden sonra gelen fikirleri değerlendir, akşam ise biraz daha sakin ve kendinle vakit geçir. Her zamanki gibi rehberin olarak burada olmaya devam edeceğim. O yüzden enerjini ve deneyimlerini benimle paylaşmayı unutma.
Eğer henüz abone olmadıysan, günlük enerji rehberin için abone olmayı da ihmal etme. Yarın yine burada buluşmak üzere, güzel enerjilerle kal.